Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere memleketim Tokat'a ait keşkek yapacağız. Malzemelerimiz nohut, kemik, buğday, bir miktar çemen, bir miktar toz biber, bir miktar tuz ve birazcık da sarımsak. Öncelikle kemiğimizi koyuyoruz. Sonra buğdayımızı koyuyoruz. Sonra da nohutumuzu koyuyoruz. Sonra bir miktar bir miktar çemenimizi koyuyoruz. Bir miktar toz biberimizi koyuyoruz. Bir miktar tuzumuzu koyuyoruz. Ve sarımsağımızı koyuyoruz. Üzerine su ekleyip pişirmeye bırakacağız. Keşkeğimiz piştikten sonra fırın tepsisine koyup fırına, fırına koyacağız.